Merhabalar arkadaşlar. Çok güzel bir I triple E seminerinden sonra eksik kalan noktaları doldurmak için bu videoyu çekiyorum. Her şeyden önemlisi gençlerin sanırım en büyük sıkıntılarından bir tanesi büyüklerinden gördüğü, büyüklerinin büyük bir kısmından gördüğü biliyormuş gibi davranma handikapı üzerinde yoğunlaşıyor. Bizim gibi geri kalmış ülkelerde ne yazık ki insanlar e, bilmediği halde biliyormuş gibi göstermeyi veya ondan sonra kendini olduğundan daha yüksek yerde göstermeyi, yani olmadığı bir yerdeki bir reklamasyon e, kampanyasıyla kendini satmaya çalışmasından kaynaklanıyor sanırım. Önemli olan insanlar bir şekilde uluslararası mühendislik, uluslararası tıp, uluslararası mesleği her neyse bunu yakalamaya çalışmıyorlar. Bunun yerine olmadıkları bir yerde kendilerini göstermeye çalışmaya çalışıyorlar. Bunu üniversite hayatında da yaşıyoruz. Bunu e, iş hayatında da bol miktarda yaşıyoruz. Gençler aslında e, iyi bir mühendislik notasyonu kazanmıyorlar. İyi bir mühendislik notasyonu kazanmadıkları gibi e, bunları sanki kazanmış gibi e, göstererek gününü atlatmayı büyük bir başarı olarak adlandırıyorlar. Ve o e, dakikadan itibaren de bil, e, biliyormuş gibi göründükleri için de hiç kimse öğretmek için bir çaba sarf etmiyor ve gençler de öğretmek için çaba sarf edilmiyor diyerek kendi işlerine kapanıyorlar ve Google gibi e, aslında işe yeni başlayanların, yani mesleki e, uzmanlık seviyesinde bir bilgiye sahip olmayanların yararlanabileceği bir mecradan yararlanmaya çalışıyorlar. Ve tabii buradaki bilgiler de çok sığ ve ondan sonra aslında iş hayatında çok fazla kullanışlı olmayan bilgiler. Evet, bir bilgi toplamak için çok iyi bir mecra. Fakat e, bir proje yapmaya, bir e, herhangi bir şekilde e, uzmanlık gerektiren bir konuda bir iş yapmaya yeterli bir bilgi seviyesi değil. Ve tabii en önemli nokta tabii iletişimin çok kuvvetli olması nedeniyle e, bize doğru gelen yanlışları çok güzel benimsiyoruz. Mesela e, İnsanlar atasözlerimizde de çok güzel belirtildiği gibi ayakçılık olmadan kıyakçılık olmaz gibi bir lafı bile unuttuk aslında. Evet, her işin başında bir ayakçılık vardır. Eğer bir mesleğe sıfırdan başlıyorsanız, herhangi bir referans noktanız yoksa ve kendiniz bir şeyler yapmaya çalışıyorsanız, isterseniz mevki, isterseniz para, bu başarı ölçütünüz ne olursa olsun, sıfırdan başladığınız yerde benim mesai saatlerim sekiz ile altı arasında olacak veya cumartesi pazar çalışmayacağım falan gibi önden yüklemeli bir şartlarınız olmamalı, olamaz. Hele ki bu dünya düzeninde elemandan çok bir şey yok ama iyi eleman yok. Buradaki işte birbirine tezat gibi görünen laflar aslında sadece ve sadece sertifikalı veya diplomalı bir sürü insanın meydana çıkartılması, bunu parayla bile alınabilmesi ve aslında bu diplomanın içeriğinin doldurulamaması çok etken bir olay. Her şeyden önemlisi insanın bir kere temelde e, bazı felsefeleri edinmesi gerekir. Bunun en başında bilmediğinize bilmiyorum diyebilmektir. Bilmediğinize bilmiyorum diyebilmek veya bildiğinize şu kadarını biliyorum diyerek alçak gönüllü bir laf edebilmek sizi bilgiye açılan bir kapıya yönlendirir. Ve o kapıyı bir kere açtığınız zaman zaten ben bu konunun uzmanıyım, ben bu konuda profesyonelim diyememeye başlıyorsunuz. Her şeyden önemlisi ne kadar çok bilgiye e, ulaşırsanız aslında daha ne kadar çok öğrenmeniz gereken şey olduğunu öğreniyorsunuz. Dolayısıyla da e, bir dünkü seminerde de bir gencimizin sorduğu gibi ne kadar çalışsam çok az bilgiye sahipmişim gibi geliyor dedim. Ve yani hangi konularda nasıl çalışmalıyım dedi gencimiz. Ben de ona dedim ki bak dedim bu duyguyu kaybetme. Her şeyden önemlisi ben bir meslekte otuz üç yıl boyunca full time olarak çalıştım ama hala kendimi yetersiz görüyorum. Ve yeterli göründüğünüz anda zaten mesleki açıdan ve kişisel açıdan bittiğiniz gündür. Her şeyden önemlisi bugün bir güne başlıyorsunuz ve bugün öğreneceğiniz şeylere yelken açıyorsunuz. Sadece hayatınızı böyle değerlendirin. Bu otuz yaşınıza gelmişsiniz, kırk yaşınıza gelmişsiniz, elli yaşınıza gelmişsiniz fark etmiyor. Zaten bir insanın yaşlanması benim öğrendiğim şeylerin sonu geldi diye düşünmesiyle ölçülebilecek bir şeydir. Her şeyden önemlisi her konuya E, bilmiyorum diyebilmek çok büyük bir fazilettir. Bilmiyorum dediğiniz zaman insanlar size, eğer karşınızdaki insanın da bir iyi niyeti varsa bir şeyleri öğretmeye çalışır. Bildiğiniz bir şeyi öğretiyorsa ne mutlu bir iş, durumdasınız. Aslında biliyormuşsunuz o konuyu, onu öğrenirsiniz. Eğer bilmediğiniz detaylar varsa onları öğrenirsiniz. Eğer hiçbir şeyi bilmiyorsanız, belki de tamamen yanlış bir şey biliyorsanız onu öğrenmiş olursunuz. Burada bilmiyorum diyerek insanın kaybettiği hiçbir şey yoktur. Ve hatta aslında bilmiyorum diyen bir insan herhangi bir konu sorulduğunda bu konuda bilgi sahibi misin diye sorulduğunda biliyorum veya şu kadarını biliyorum dediğiniz zaman insanlar size güvenecektir. Yani bazı konuları, yani bilmediğiniz konulara bilmiyorum demeniz bile insanlar arasında güven duygusunu arttıracaktır. Çünkü bilmediğinize bilmiyorum diyen o kadar az insan var ki çevrenize şöyle bir bakın. Herkes aslında her şeyi biliyor. Ve bu bir cehaletin göstergesi. Yani bir makine mühendisinin e, okulu bitirmiş, diplomasını almış, bütün makine mühendislerinin mukavemet analizini biliyormuş gibi davranması gibi bir şey bu. Önemli olan mukavemet analizini gerçekten yaptın mı? Gerçekten mukavemet analizi aslında o size verilen programlar hangi koşullar altında doğru sonuçlar veriyor? Gerçekten bunu biliyor musunuz? Veya tasarım dediğiniz şeyin aslında o cihaz, o ürün hiç yokken ondan sonra sıfırdan tasarlayabilecek bir durumda mısınız? Yani tasarım olan bir cismi çizmek değildir. Ta-, olan bir cismi tersine mühendislikle ondan sonra bilgisayara aktarma işi eskiden beri konuşulan laf teknik ressamların işidir. Ama siz herhangi bir tasarım yapıyorsanız ki kartın, kart vizitinize tasarım mühendisi yazmak herkesin çok hoşuna giden bir kavramdır. Nedense bilinmez. Halbuki uluslararası düzeyde en çok bankacılar, finansçılar para kazanır ama tasarım mühendisi olmak herkes tarafından bir takımdaki santrfor gibi görülmesi, görülüyor. Hele ki gençler tarafından çok beğeniliyor. Önemli olan dava, eğer parayı vurmak istiyorsanız zaten tasarımcı olmayın. Önemli olan tasarım bir şeyi yoktan var edebilmektir. Yani olmayan bir tasarımı tasarlayarak üretilebilir hale getirmektir. Ve bu konunun en temel noktası bazı konuları bilmemekten geçer. Bilmiyorum demekten geçer. Herkese iyi günler. Umarım yararlı olmuştur.